Denize, plaja 500 metre yakınlıkta bu evimiz satılıktır. Fiyatı 15 milyon TL. Az da olsa biraz da tepeden havadan drone görüntülerine bakalım arkadaşlar. Didim'deyiz. Didim Sağtur plajına 500 metre yakınlıkta deniz kıyısında denize yürüyerek gidebileceğiniz bir adreste arkadaşlar. Evi etkin kılan bir iki özelliği daha var. Köşe başıdır, önü parktır. Bakın köşe başı, önü park, denize de yakın. Fiyatı 15 milyon TL, 15 milyon TL. 140 metrekare kapalı alanı var. Arsası 250 metrekare. Beyaz evimiz bu arkadaşlar. Beyaz evimiz bu. Denize yürüyerek 500 metre yakınlıkta, yakın olduğu deniz halk plajıdır. Sağtur plajı. Bu adres Didim Hisar Mahallesi olarak geçiyor. Binayı taradık. Bazen ben bazı videolarımda diyorum ya, yani Efeler Efeler diyoruz ya, işte bazen Çamlık'ta diyor. İşte bazı noktalar var ki oralardan daha iyi. Yani Çamlık'ta bu pozisyonda denize 500 metre yakınlıkta bir ev bulabilir misiniz? Bir de Sağtur plajı mükemmel bir plajdır. Koyları da güzel. Onu söyleyeyim. Bir de buranın doğası, atmosferi ne Efeler'de var ne Çamlık'ta var. Ama Çamlık'ın bazı yerleri başkadır. Buranın da bazı yerleri oradan iyi. Değerli arkadaşlar, bu taraf neydi? Kuzey cephe. Diğer taraf doğu cephe. Arka taraf güney cephe. Canın olduğu yer batı cephedir. Bu girişten geldik. Burayı bir betimleyelim. Bu alanları bir betimleyelim. Sonra havuzu göstereceğiz. Bu taraf yol, bu taraf yol arkadaşlar. Bitki örtüsü yemyeşil. İşte burada neler var, neler var. Marketler var, deniz var. Yazın çok aktif, güzel pideciler, lahmacuncular, bir şeyler daha var buralarda. O üç harfli marketler de var. Var da var. Yani durum bu arkadaşlar. Havuzumuz da bu. Havuzu da gösterme çabasındayız. Evet, havuzu da gösterdikten sonra ileriye barbeküyü almışlar. Burayı da gösterelim. Beyaz, güzel beyaz, sade, temiz renkler kullanılmış. Havuzumuz da bu. Kobrası da orada. Sonra yol aldık geldik. Burada da havuz başında bir duş alanı var. Bir duş alanı da burada arkadaşlar. Burası da bir duş alanı. Sonra tek başına müstakildir. Başka ne ekleyecektim? Başka da klima üniteleri hep bir yerde toplanıyor. Klima üniteleri hep bir yerde toplanıyor. Binanın dış cephesinde güzel duruyor. Çok çirkin olmasın diye. Burası da barbekümüz. Evet, panjurlarımız takılı. Denizin kıyısında dedik. Denize 500 metre yakınlıkta. Köşe başı detayını kesinlikle unutmayın. Güneş kırıcılar, ledler de güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, evin girişini daha heybetli göstermek maksatlı. Bu güneş kırıcılar daha güzel olmuş. Binanın işte akşam görüntüsü böyle süslenmiş gelin gibi oluyor. Ve şimdi evimize merhaba dedik. Zemin katta salon ve ayrı mutfak var. Zemin katta salon ve ayrı mutfak var. Girdik arkadaşlar. Merdiven yukarıya çıkıyor. 3 odası var. Burası da işte vestiyer. Geniş bir koridorumuz var. Evet, şimdi ne yaptık? Koridoru bir iyice betimledikten sonra salonu göstereceğiz. Devamında mutfağı, devamında odaları göstereceğiz. Girişimiz bu. Vestiyerimiz bu alanda. Sonra yüzümüzü çevirdik, geldik.
Salonu gösterelim. Ben bu kapıyı açayım. Evet, hafif dışarıdan böyle kadrajını alsan daha iyi olur. Salonumuz da bu. Televizyon ünitesi için güzel bir TV ünitesi yapılmış. Heybetli duruyor. Heyecan verici bir TV ünitesi olmuş. Isıtma şekli neydi? Isıtma şekli kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Klima ünitelerini zaten gösterdik. 140 metrekare kapalı alanı olan bir evden bahsediyoruz. Arsası 250 metrekare, köşe başı, önü park. Efendime söyleyeyim, plaja da 500 metre yakınlıkta, tek başına müstakil, dört tarafı açık. Üstüne üstlük bir tarafı park ve köşe başı. Salonumuz bu. Kapılar, mutfaklar lake menşeli ahşaplar kullanılmış. Onu da söyleyelim. Ondan sonra mutfağı gösterdikten sonra yukarıya çıkacağız. Yukarıda Mevlam dilerim neyler, neylerse güzel eyler. Mutfak bu. Mutfak kullanışlı geniş bir mutfaktır. Mutfağımız bu değerli arkadaşlar. Evet. Burası buzdolabı. Buzdolabı için düşünülmüş. Devamında mikrodalga, devamında bulaşık makinesi, yıkama yeri, devamında ocak, ocak üstüne davlumbaz. Burası da tek dikey bir cam ve burada bir eylem daha olursa olur. İşte ketir, başka bir şey konmak için, koymak için iyi olmuş. Şimdi bu katları bitirdik. Burada bir ayak yolu var, onu da göster. Evet, o ayak yolunu da göster. Sonra zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Merdiven galaksi simli granitlerdir. Galaksi simli granitler. Bunlar biraz daha pahalı. Yani pahalı olunca işte kıymetli mi oluyor bilmiyorum ama biz de inşaat yaptık. Bunlar diğerlerine göre basamağın tanesinde 1000 lira mı 1500 lira daha pahalı. Yani 5000 kaç paradır bunların basamağın tanesi. Bu da merdiven kovası arkadaşlar. Merdiven kovasını da gösterelim. Sonra koridordaki genel banyoyu göstereceğiz. Sonra da işimizi toparlayacağız. Burası da arkadaşlar birinci banyomuz. Banyomuz bu. Buraya da temizlik ürünleri koymak için işler vesaire var. Denize yakınlığı çok güzel. Sonra köşe başı detayı çok önemli. Yani bazı aileler var ki ne derler? Derler ki kardeşim ben köşe başı istiyorum. Ben kendimi iyice kamufle edeceğim. Havuzumda kimse beni görmesin falan diyenler olur. Çünkü Allah yastılar demiş. Doğru diyorlar bence. Evet. Yani bahçeli ev aldın böyle olacak. Site içi kimi tercih ediyor, kimi apartman ediyor ama bence bu güzel. Yani ben de olsam köşe başı ev tercih ederim. Birinci odamız bu. Birinci odamız bu. Birinci odanın içindeki banyoyu da gösterelim. Sonra önündeki balkonu göstereceğiz. Evet, bu da odanın içindeki banyo arkadaşlar. Banyomuz da bu. Evet, bu da odamızın içindeki banyo. Banyomuz da bu. Balkonu da gösterelim. Sonra ikinci ve üçüncü odaya bakalım. Balkonda bu. Kapıyı açmaya hiç gerek yok. Evet.
Bu da dedik balkon. Sonra yüzümüzü çevirdik, geldik. Burada bir oda daha var arkadaşlar. Bu üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Bu da etti bizim üçüncü odamız. Üçüncü oda da bu. Sonra üçüncü odanın önünde de bir balkon daha var. Ondan sonra üçüncü odayı da gösterdikten sonra işimiz bitmiş olacak. Evet, bu da bizim üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Dış cephede görsellik anlamında bu cam giydirmeler iyi olmuş. Efendime söyleyeyim. Denize yakınlığı zaten tartışılmaz. Köşe başı detayı çok çok önemli. Bu da bizim üçüncü odamız arkadaşlar. Tatlı, şirin, güzel güzel bir ev. Fiyatta da muhtemelen biraz pazarlık var. Hele siz bir gelin, hele bırakın gelsin diyor ya. Hele siz bir gelin, bakarız, ederiz. Ya Allah, bismillah, saygılarımla iyi günler.